Sevgili yay burçları en başarılısı, ay burcunuzu da biliyorsanız ve burcunuzu ve ay burcunuzu biliyorsanız mutlaka buraları okuyun. Çünkü dolunay fazı bizim Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor 16 Nisan'da. Herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla da yay burcu en başarılısı mı olacak? Evet. Yay burcu 2019 Nisan'ı neden başarılı olacak? Evlilik kararı alacak, ilişkisini toparlayacak, sorunlarının üstüne gidecek, daha çözüm odaklı olacak, daha naif olacak. Biz öyleydik, yine mi bize ortalık toparlayacağız demeyin sevgili yaylar. Siz geçtiğimiz 3 ay boyunca gerçekten öfkeliydiniz, gergindiniz, kızgındınız. Ben anlattım, her yerde yazdım, biliyorum. Siz de yaşadınız, beni onayladınız. Şimdilerde ekran başında hangi yaş grubundan olursa olsun yay burçlarını biz başarılısı yapıyoruz. Eğer veraset, mal gibi ya da alacak tazminat gibi konularınız varsa sevgili yaylar, bunları toparlayacağınızdan ve Nisan ayında güzel fırsatlar çıkacağından emin olabilirsiniz. Ki Nisan sonu gibi belli bir takım yasa düzenlemeler olacak. Alamadıkları davalar varsa sevgili yayların buralarda da bir takım güzellikler olabilir.
Güzel.
Ama tabii bu geçmiş yıla dayalı olmalı. 2018'in sonuna ve 2019 olmaz. Nedenine gelecek olursak orada Jüpiter yaya taşındı. Ben benim olduğum dönemdeki sorunları iyileştirmem. Ben benden önceki sorunları iyileştiririm diyor yay. Onlara da küçük bir buradan tüyo verelim. Uzun seyahatler söz konusu olacak. Sürpriz seyahatler çıkacak yay burçlarına. Spontane seyahatler gerçekten yaylar için değildir. Ne kadar onları özgür ruhçu anlatsalar da ben öyle anlatmıyorum biliyorsun. Yayları bilakis kuralcı, düzenci, kafaya takan, organize, ondan sonra programlı, öyle rüzgar nereye eserse o tarafa giden, sırtında çantası olan bir yay burcu hiç bugüne kadar anlatmadım ki, tanımadım, 15 yıldır bu işi yapıyorum.
Organize. Değil.
O yüzden de yay burcu zaten akrepten sonra gelir. Akrep, yay ve oğlak çok düzenci burçlardır. Nereden tanırsanız tanıyın bu üç burç kış köşesidir. Bunların kendine göre düzen anlayışı farklıdır. Akrep daha suyun temsilcisi olduğu için hemen kaygılanır. Yay burcuysa adaleti arar. Ben haklıydım, ben böyle demiştim, ben senin için düşünmüştümü temsil eder ve o yüzden de çok özgürlükçü diye yay burçlarını anlatmayın ama Nisan ayında seyahatleri çok var ve sürpriz seyahatler de çıkabilir diyoruz. Hatta beklemedikleri paraları da bu dönemlerde alabilirler. Ama yaylar da çok tecrübeli oldu. 2019'un son 2018'in Kasım'ından bu yana o kadar büyük tecrübelerden geçtiler ki onlar da olgunlaştı ve eskisi kadar hızlı cevap veren, tenis oynar gibi sert konuşan insanlar değiller artık.